Yani hani sizin şu Isparta vekiliniz vardı, Osman Zabun demişti ki 2016 yılında o KHK'lılara ağaç kökü yedireceğiz, ağaç kökü yedireceğiz demişti. Utansın gelsin bakalım burada hesap versin. Şu bebeklerin hesabını versin. Vicdanı varsa şu bebeklerin. Şimdi Türkiye'de hangi yasada adalet var arkadaşlar? İnsanı işinden atmışsın, bomboş gerekçelerle terörist ilan edip özgürlüğünü alıp hapislere atmışsın, çoluk çocuğunu depresyonlara sokmuşsun, karı koca cezaevine atmışsın, çoluk çocuk perişan durumda, intihar ediyor insanlar, binlercesi intihar ediyor, kanser hastalığına yakalanıyor ve daha neler neler yaşıyor bu insanlar ve şu anda da diyorsun ki senin diplomanı da iptal edeceğim. Lütfen bakın, tarih önünde bir sınava tabi tutuluyorsunuz. Bu bir tasfiyedir. Bu bir siyasi soykırımdır aslında. O bebeklerin vebalinin altından kalkmanız için bu yasa teklifine evet oyu vermeniz gerekiyor. Türkiye artık bu skandaldan kurtulmalı. 9 yıl geçti. Bu ülkede bu büyük cinayetler işlendi ve artık KHK'lılar mağdur edilmesin diyorum. Ve sonuçta şunu bilsinler ki KHK'lar gidecek, biz kalacağız. KHK'lar gidecek, hukuk verecek.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir.